Sen çukurdan çıkarsın ama çukur senden çıkmaz. Aslında ülkecek ruh halimizi ve anlık durumumuzu bundan daha iyi anlatacak başka bir cümle yok sanırım. YouTube Türkiye'de Sedat Peker videoları rekor üstüne rekor kırarken Çukur dizisi final yaptı. Tüm ülke bir mahallenin topyekün yok oluşu ve yeniden doğuşuna tanıklık etti. Herhangi birinin mahallesi değildi. Bizim mahallemizde Çukur. Final sezonu ciddi inişler ve çıkışlar yaşasa da bizlere uyuşturucu mafya ekseninde dönen bir dünyayı anlattı. Çok kirli ve uzlaşısı olmayan bir dünya. Türkiye'de milyonlarca insan efendi efendi ücretine, emekliyse maaşına talim ederken başka bir dünyada milyonların hatta milyarların kimi ellerde nasıl ezildiğini gösterdi. Bir bakıma yüzümüze ne kadar safsın dedi. Türkiye'den bir çukur geçti. Öyle bir çukur ki hepimizi içine attı, öğüttü ve en sonunda bulunduğumuz yerin bir kısır döngü olduğunu hatırlattı. Peki Çukur dizisi aslında neydi? Tam 4 yıl, 4 sezon, 131 bölüm hayatımızda oldu Koçovalı ailesi ve Çukur Mahallesi. Kimisi için her bölümde olay yaratmayı başaran soluk kesen efsane bir dizi, kimisi için de kurşunların yağdığı ama kimsenin ölmediği absürtlüklerle ve bol testosteronla dolu bir yapım. Tekerlek içinde çatışmaya gitmek ne demekti abi ya?
Dur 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 dur. Müsait bir yerdeyim bakayım sen.
Diziyi pek bilmeyenler için hatırlatalım. Dizi İstanbul'un en belalı mahallelerinden olan Çukur'da geçmektedir. Mahallenin tüm kontrolü ise Koçovalı ailesindedir. Bu mahallede asla uyuşturucuya izin verilmez ama mahalle silah kaçakçılığıyla geçinmektedir. Zaman içinde Çukur'u ele geçirmek için çeşitli düşman gruplar ortaya çıkar. Bu düşman gruplar mahalleye uyuşturucu sokarak düzeni bozmaya çalışır. Koçovalı ailesi de bu düşmanlara karşı mahallece savaşır. Küçük bir mahalle savunması gibi gözüken dizimizin arkasında mafyalar arası savaşlar yer almaktadır. Aile her şeydir. Aile her şeydir. Ailen yanında değilse sıfırsın, yoksun, hiç kimsesin. Ailen arkanda değilse hiçbir şeysin. Onlar senin ellerin bak, kolların, bacakların. Onlar vurur tekmeyi, tetiği onlar çeker, sen sanırsın ben çektim, ben vurdum. Ailen korur seni gerektiğinde, sen de aileni korursun. Bunu en iyi sen bilirsin. Aile her şeydir. İdris Koçovalı'nın bu sözleri dizinin ana mesajını özetliyor aslında. Aile olmak, bir olmak her seferinde vurgulanıyor. Çatışmadan dizinin deyimiyle çatapattan geriye kalan zamandaysa duygu dolu, çoluklu çocuklu kalabalık sofralar sıkça gösteriliyor. Dizi boyunca hep bir düşman vardı Çukur'un karşısında ve ailece, mahallece ona karşı birleşildi. O düşmanlarla savaşıldı. Zaten toplulukları bir arada tutmanın sırrı da bu değil midir? Hep bir düşman vardır ve hep tehlikedeyizdir. Böylelikle bütün bir mahalle, ülke ayakta durmaz mı? Bir kahramanlık hikayesi mi, bir aile dramı mı? Yeri geldiğinde çarpıklaşan vıcık vıcık bir aşk hikayesi mi? Yoksa mafyanın racon kesmenin birbirinin mallarına çökmenin zirvesi mi desek, ne desek?
Hadi gelin Çukur'a son bir veda videosu olsun bu. Kimler geldi, kimler geçti bu Çukur'dan. Dinamik ve değişken karakterleriyle heyecanı hep canlı tutan bir dizi oldu Çukur. Bu gözler kimleri görmedi ki dizide? Dizinin birçok ünlü isme ve karaktere ev sahipliği yapacağı Bülent Ersoy'lu açılışından da belliydi zaten. Aslen klinik psikolog olan ve 40 yaşında Nuri Bilge Ceylan'ın Uzak filminde küçük bir rolle oyunculuğa başlayan Ercan Kesal, dizinin bel kemiği İdris Koçovalı'ya hayat verdi. Usta oyuncu Perihan Savaş, Koçovalı ailesinin ve Çukur'un sultan anası olarak karşımıza çıktı. Ailenin işlerinden uzak, kendini eğitime ve müziğe veren ama sonra işlerin değişmesiyle Michael Corleone gibi kendini aile meselelerinin tam ortasına bulan, Vartolu'nun deyimiyle rock'n'rollcu Yamaç Koçovalı, Aras Bulut İynemli ile hayat buldu. Ailenin en büyük oğlu Cumali Koçovalı'ydı. Necip Memeli'nin canlandırdığı bu karakter asi, zapt edilemez ve korkulan abi olarak karşımıza çıktı. Ortanca kardeşlerden Selim, İdris'in üçüncü oğlu. Yamac'ın en büyük abisi. Babasının değerlerini benimsemediği için onun gözünde bir hayal kırıklığından öteye geçemeyen Selim Koçovalı'yı Öner Erkan canlandırdı. Selim duygusal kaçışlarında hep bağlamasına ve türkülere sığındı. Vartolu Saadettin, diğer adıyla Salih Koçovalı, İdris'in başka bir kadından olan ve sonradan öğrendiği oğlu. Çukur'a intikam almak için dönen bu acımasız mafya lideri sonradan ailenin bir üyesi oldu. Bu karaktere Erkan Kolçak Köstendil hayat verdi. Vartolu'nun gelmesiyle başladı zaten mafya savaşları. Aliço'ya da burada değinmek gerek. Teşekkürler lütfen. Dizinin en aykırı ve saf karakteri. Diğer yandan okuduğu kitaplarla ve dehşet verici hafızasıyla adeta bir süper bilgisayar Aliço'ya Rıza Kocaoğlu hayat vermişti. Bu ana karakterlerin çoğunu daha önce etraflıca anlattık. İzlemek için bu videonun sonunu bekle ve Çukur özel oynatma listemizi orada bulacaksın. Ana karakterlerin dışında dizide genelde karanlık tarafta her sezon sürpriz isimler karşıladı bizi. Kah dizide karakterleriyle, kah ünlülükleriyle ekranlarımıza konuk oldu bu isimler. Usta oyuncu Burak Sergen, beyefendi karakteriyle karşımıza çıktı. Beyefendi deniliyor ama büyük uyuşturucu ve benzeri pis işlerin altından da o çıkıyordu. Nitekim sonunda Rus mafyasının eliyle oldu. Berkay Ateş'i belki önceden tanıyorduk ama Kara Kuzuların liderlerinden Mahsun olarak ayrı bir yer etti aklımızda anam babam. İyilik ve kötülük arasındaki ince çizgiyi de gösteren en etkili karakterlerden biriydi belki. Yine Kara Kuzuların çetosu Erkan Avcı kötü adam tiplemesine başka bir boyut kattı. Batman Kara Şövalye filminde Bruce Wayne'in kahyası Alfred'ın Joker'den bahsederken söylediği "Bazı insanlarla pazarlık yapamazsınız, onlar sadece dünyanın yanmasını isterler" cümlesi bu dizide Çeto'yu da özetliyordu aslında. 01 Adana dizisinden transfer edilen ve Azer karakterine hayat veren Cihangir Ceyhan'ı da ünlü dizi oyuncuları kervanına kattı Çukur. Karşımıza çıkan iyi insanların akıllarındaki kötü senaryolar olabileceğini, herkesin göründüğü gibi olmadığını gösterdi belki de Yücel. İntikam uğruna yaptığı kötülükler ve İdris Koçovalı'nın ölümüne giden yolda oynadığı oyunlarla. Bu karaktere de Tansu Biçer hayat verdi. Bir babayı oğlu öldürtmek nedir be kardeşim? Bir başka ikiyüzlü karakteri de sonlara doğru Nedim'de görmedik mi? Aksak ayağıyla çocuklarına ekmek götürmeye çalışan gariban bir garson olarak kendini tanıtıp sonra en ağır kötülüklerin planlayıcısı olarak. Cengiz Han ve oğullarının isimleriyle karakterlerin adlandırıldığı bir başka azılı düşman Erdenet ailesine Nejat İşler, Mustafa Avkıran, Barış Arduç gibi ünlü isimler de hayat verdi. Efsun karakteriyle Damla Sönmez, Efsun'un babaannesi usta oyuncu Meral Çetinkaya, son sezonda amca Cumali Koçovalı rolüyle oyunculuğunu konuşturan Müfit Kayacan. Oho, kimler geldi kimler geçti. Burada daha ismini sayamadığımız bir sürü önemli karakterler de oldu Çukur'da. Onları da sizden yorumlarda alalım bakalım. Son bir selam gönderelim bu karakterlere. Çukur'u bu kadar efsane yapan şeylerden biri de müzikleriydi kuşkusuz. Dizi müzikleri denince kuşkusuz akla ilk gelen isimlerden Toygar Işıklı'nın yaptığı müzikler. Hikayeye müziği bu kadar uydurabilmek. Bravo! Bir alkış da bizden. Müzik listeleriyle de efsane oldu Çukur dizisi. Rap müziğin en efsane şarkılarını diziyle birleştirmeyi başardılar. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok, dillerdeydi. Kıyıda köşede kalmış ya da yeni parlayan enfes sesleri ve şarkıları bu dizide keşfetmedik mi? Ceylan Ertem'i, Melek Mosso'yu, Cem Adrian'ı, Adamlar grubunun şarkılarını, naftalini sandıklarda kalmış babalarımızın dinlediği türküleri yeniden yorumlayan birçok usta müzisyeni de Çukur'da tanıdık. Mihriban desek size şimdi.
Ağlıyor mihriban.
Kah reytinglerde inişli çıkışlı bir grafik sergiledi, kah bazı sahnelerini şarkılarla sündürerek ilerledi. Yine de toplumun geride kalmış, dışlanmış kitlelerinin hikayelerini anlattı bize. Zekanın, yılmazlığın ve bir olmanın, zenginlik ve paranın verdiği güçten daha da güçlü olduğunu gösterdi belki de bizlere Çukur dizisi. Hikayede bol bol mafya ilişkileri, uyuşturucu, silah ticareti gibi yasa dışı işler döndü durdu. Diğer yandan her ne kadar adam öldürsek de, racon kessek de mahallede komşularımızı korur, büyüklerimize saygı gösteririz dediler. Zaten hikaye boyunca da hep bir denge arayışı vardı, fark ettiniz mi? Duvar yazılarıyla verilen mesajlarda Kızılay Kök Hücre Bağışı kampanyası ve son olarak da Tema Çukur Ormanı kampanyası gibi yardım kuruluşlarıyla yaptıkları farkındalık çalışmalarıyla kötü örnek oldukları kadar iyi örnek de olmaya çalıştılar. 131 bölümdür sergilenen şiddet, çatışma ve kavga gürültünün bir çeşit günahını çıkardılar sanki. Dizi boyunca birçok yardım kuruluşu ve sosyal konuya da parmak bastılar ya, bu yönleriyle de takdir etmek lazım yine de. Başta Sultan Ana olmak üzere dizinin çok güçlü kadın karakterleri de vardı. Bu kadın karakterleri ekseriyetle ev rollerinde gördük. Yemek yapan, aşevinde çalışan, büyüklerinden izinsiz dışarıya çıkamayan, yine bu denge arayışından mıdır nedir arada birkaç kez kadın karakterleri de erkek işlerine karıştırdılar. Cumali'nin karısı Damla karakteri de biraz bu dengeye hizmet etti. Karaca da yine jenerik kadın rolünden sıyrılan bir karakter oldu. Final. Sevildi, eleştirildi. Ne dersek diyelim Çukur da efsane Türk dizileri arasında yer aldı. Belki bir Ezel değil ama yine de Türk dizi tarihine damga vuran, birkaç yıl sonra nostaljisini yapmaya başlayacağımız dizilerden biri oldu Çukur. Finalde ciğerimizi bıraktığımız sahneleri de şahit olduk. Yok artık bu da bu zamanda yapılmaz diyeceğimiz eski Türk filmlerini aratmayan ölüm ve diriliş sahnelerini de gördük. Başta söylediğimiz gibi sen çukurdan çıkarsın ama çukur senden çıkmaz.
Dediler ve final bölümü de biraz öyle oldu. Çukurdan bir türlü çıkamadık. Bir şansım daha olsaydı yine babama kızar evden çekip giderdim. Annem gel dediğinde de tıpış tıpış gelirdim. Sözleriyle yine finalde de aile vurgusunu yapıyor Yamaç Koçovalı. Benimle başlamadı ama benimle bitti diyerek de bu savaşa son noktayı koyuyor. Artık en sonunda da bu savaşlar uğruna yitip giden tüm karakterlerle adeta helalleşiliyor. Siz izleyenler finali nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyoruz. Son olarak bir kamu spotuyla Çukur'a veda edelim. Şiddet hiçbir zaman çözüm olamaz ama bu dünyanın kurallarının da yazılı olanlardan farklı olduğunu bilmek gerek. Doğduğun mahalle kaderin olabilir ama bu kaderi değiştirmek, iyiyi seçmek de çoğunlukla insanın kendi elindedir. Gençlerimize daha iyi örnek olacak sürükleyici hikayeler ve maceraları da görmek dileğiyle diyelim.